Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Havaların ısınmasıyla hayvanlar zorluk çekiyor arkadaşlar bu aralar. Havalar bayağı ısındı. Yani köpekler davara gelmekte bile zorluk çekiyor. Biliyorsunuz hayvan sayımızı da arttırdık biz. Yani köpekler davara gelmediği zaman o zaman sıkıntı çıkar. Çünkü görüyorsunuz yani zor arkadaşlar bu otlakların içerisinde, bu meşe ağaçlarının içerisinde yani hayvanlar görünmüyor. Görünmediği için de hani kurt saldırısı, ayı saldırısı olabiliyor bu durumda. İşte zana sıcak oldu mu gelmiyor. Çünkü gerçekten zor yani zor. Hani hayvanlara da hak vermek gerekiyor bu durumda. Yani ter içerisinde kalıyoruz böyle. Keçiler de zor arkadaşlar. Yani bir dakika durmazlar. Sürekli önlerine almanız gerekiyor. Sürekli koşmanız gerekiyor. Bu durumda yani insan ister istemez yorulur, terler. Sıcak yani. Bugüne kadar çok böyle bir şeyimiz olmadı. Umarım bu saatten sonra da olmaz. Yani bir kurt saldırısı falan olmaz. Sadece bir defa ayı şuraya geldi. Birkaç defa şu aşağı kısımlara geldi. Alt kısımlara. Öyle yani gördük. Ama bu aralar çoğalacak çünkü dut vakti ayılar artar. Dut ağaçlarına gelir. Bundan dolayı daha böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Ve Allah'tan sağlam köpeklerimiz var. Sağlam köpek olmasaydı yani duramazdık.
Mesela bakın arkadaşlar, yani hayvanlar ağaçların içerisinde görünmüyor. Yani bu durumda olası bir durum, olası bir facia yani yaşanabilir. Bu yüzden yani burada en çok iş köpeklerimize düşüyor. Sağ olsun, bakın Zana her zaman böyle üst kısımlarda koruma özelliğini yerine getiriyor. Polat aşağıda arkadaşlar, alt kısımda, aşağılarda bir yerde. Zana zaten kurtçu özellikli bir köpek olduğu için her zaman üst kısımda böyle bekliyor. Sürekli böyle etrafı gözetliyor, bakıyor. Acaba bir şey var mı gibisinden. Koku alma özelliği çok iyi. Bakın arkadaşlar, şu anda koku alıyor. Yani şu böyle yaptığı zaman bilin ki o köpek koku alıyordur. Hangi tarafta ne var? Kokusunu almaya çalışıyor. Yakın mı acaba, uzak mı? Gibisinden böyle bir analiz yapmaya çalışıyor. Şu anda keçileri salmışım böyle ormanın içinde, Allah'a emanet. Sadece bir kısmı bu tarafta. Diğer kısmı ağaçların içerisinde, alt kısımda. Polat daha yeni geliyor. Aşağıdaydı, daha yeni yukarı doğru geldi. Maşallahı var ya. Polat'ım gel oğlum, gel. Gel. Sen davarın peşinden mi gidiyorsun? Davar kaçtı. Davar doyunca hoplaya zıplaya gitti. Davar gidince Polat durmaz arkadaşlar. Direkt peşinden. Davar aşağıda zıplıyor, oynuyor, gidiyor. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.